Ee, evet Dilan Hanım, iki bin liralık sorunuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi bir türkü sözü değildir? A. Kara basma iz olur. B. Kara tren gecikir. C. Kara kaşlı yar. D. Kara para aklama yar.
Ya şöyle e, kara basma iz olur türküsünü biliyorum. Böyleydi. Kara basma iz olur, güzellerde naz olur.
Ee, evet, doğru yoldasınız Dilan Hanım.
Ee, sonra kara tren gecikir nasıl? Aa, kara tren gecikir belki de gelmez, dağlarda <laughs> dolanır. Ay, öyle bir şeydi.
Gayet güzel gidiyorsunuz, evet.
Bu kara para aklama yar nasıldı diye düşünüyorum. Aa, doğru ya. Aklama yar, aklama anam kara para aklama. <laughs> Öyleydi galiba, evet, onu da hatırladım. Ay ben kararsız kaldım kız. Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Mantıklı. Evet, seyircilerimize soruyoruz. Seyircimiz D şıkkı kara para aklama yar dedi. Ne diyorsunuz Dilan Hanım?
O zaman seyircilere güveniyorum. Ben de D kara para aklama yar diyorum.
Evet, doğru cevap. Tebrikler Dilan Hanım. beş bin lira değerinde ikinci sorumuz geliyor. Hangisi bir sinema filmi değildir? A. Kara Murat'ın Fedaisi. B. Kara Şahin düştü. C. Kara Şövalye yükseliyor. D. Kara para aklanıyor.
Ama yani siz daha bile böyle karalı paralı aklamalı falan sorular soruyorsunuz. Yoksa bizim kara para akladığımızı mı <laughs> ima ediyorsunuz? Hayırdır Kenan Bey? Soruları emniyete mi hazırlatıyorsunuz acaba? <laughs> Allah'ım bu nedir başımıza gelen ya? Kara para aklamıyorum ben. Anlıyor musun?
Ee, yok Dilan Hanım, ne alakası var? Sorular tamamen tesadüf ve bilgisayar tarafından hazırlanıyor.
Ya ben...
Ee, Dilan Bolat Hanım, e, sosyal medyada hayli konuşuluyorsunuz. E, çektiğiniz videolarda ne kadar zengin olduğunuzdan bahsediyorsunuz. E, nereden geliyor bu değirmenin suyu diye sormak istiyorum. Çünkü hakkınızda kara para akladığınız e, iddiaları şeklinde bir takım söylentiler e, var.
Ay kız, ne parası, Allah cezanı versin. Hangi parayı aklamışız acaba? Bizim Allah'ımıza şükür alnımız ak, göğsümüz pak, mendilimiz selpak. <laughs> <laughs> Ay, şakaya bak şakaya. Ay çok komik. Bu arada herkes şunu bilsin ki devletimize son derece bağlı Türk oğlu Türk'üm ben. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, YouTuber'ım, influencer'ım, şarkıcıyım, güzellik uzmanıyım, aloe veralıyım ve bok gibi paralıyım affedersin. Pardon, siz kimsiniz bana para aklıyor diyorsunuz acaba?
E, ben demiyorum efendim, Twitter'da falan diyorlar.
Alo Engin, bana Twitter'ı al.
Tamam alırım aşkım. Instagram'da da diyorlar.
Alo Engin, bana Instagram'ı da al.
Tamam alırım aşkım. E, Facebook'ta da diyorlar.
Alo Engin, bana Facebook'u da al.
Tamam alırım aşkım.
Ya dur bir dakika dur. Alo Engin, bana bütün sosyal medyayı al.
Tamam alırım aşkım. Tamam da Dilan Bolat Hanım, yani bu iddialarla ilgili bir e, iddiaları çürütecek bir kanıtınız falan var mı?
Ya bir düşünsünler lütfen. Bu kadın bu kadar video yapıyor, milyonlarca izleniyor, para kazanıyor. Devletimiz, devlet var ya hani, devletimiz bizi zaten denetliyor. Size mi kalmış bizim paramızın hesabı? Pardon, siz kimsiniz? Siz devlet misiniz acaba? Hepiniz bu anlıyor musun? Bu çizsiniz, pisliksiniz yani. Bayrak inmez, vatan bölünmez, ezan susmaz. Alo Engin, bana devlet al.
Tamam alırım aşkım.
Sağ ol aşk gitar.
Son bir şey soracağım e, Dilan Bolat Hanım. E, bayraklar. Mutfağınızda da böyle bayrak olur mu her zaman?
Aa, tabii ki yani evimizin her tarafı, her yer, her köşe bucak bizim bayrak dolu. Pardon, siz kimsiniz? Bayrak diyorum, anlıyor musun? Bayrak.
E, evet sevgili seyirciler, Dilan Bolat hakkındaki iddialara cevap verdi. Ben ve ekibim tatmin olduk. Bu kıza artık daha fazla yüklenmeyin.
Bayrak diyorum, anlıyor musun? Bayrak.
İşte görüyorsunuz, evinin içinde bile her yer bayraklarla dolu. yirmi üç Nisan evi gibi mübarek. Yani bugün hanginizin evinde bu kadar bayrak var? Sizler bayramdan bayrama balkonuna ufak tefek küçük bayraklar asarken bu kadın evinin mutfağına bile bayraklar asıyor.
Ben bunlara şerefsiz diyorum. Şerefsiz.
Kıskançlar,
Ben bunlara kıskanç diyorum. Kıskanç.
başarıyı çekemeyen cahiller.
Ben bunlara cahiller diyorum. Hepsinin ta...
Oha ama ne yapıyorsunuz Dilan Hanım ya?
Ay ne dedi? Ay ay ağzımdan kaçtı. Tövbe bismillah ya Rabbim.
Ee,
Seni atarım buradan şimdi dışarı. Tamam bak, diğer şeflere saygısızlık etmek istemiyorum. Ya kendine gel ya ben seni dışarı atarım.
Gidiyiz enerji, bu nasıl sinerji? MasterChef'te olacağım. Bu sene birinci, bu sene birinci, bu sene birinci.
Evet, merhaba MasterChef, hoş geldin.
Hoş geldin.
Tanıtalım seni.
Adın ne senin?
Şimdi şefim, benim adım Bolat, Dilan Bolat. Yemek yapmayı çok seviyorum. Dubai'de, Madagaskar'da ve Bayburt'ta restoran zincirlerimiz var. Restoran zincirlerimizin adı da Hacı Baba Dilan Bolatoğulları. Anlıyor musun?
Peki yemeğe gelirsek
Yemekte ne var bugün?
E, şimdi şeflerim, ben size somonlu dolar sarması yaptım. Öncelikle dolarlarımı alıp güzelce blanch ettim. Sonra altın tozu ve böyle taze eurolardan iç hazırladım. Bol bol salçalı. Kenarında da gördüğünüz gibi sterlinden yapmış olduğum İngiliz pürem var. Üstüne de Arabistan riyalinden yaptığım kıtırlarımı koydum. Bu arada bu şık tabağım zengin yemeği olduğundan böyle halka da hitap etsin, fakirler de yiyebilsin diye yanına Türk lirasından böyle bazlama yaptım. En altta da bitcoinlerimden ve hisse senetlerimden yaptığım mükemmel bir cramble'ım var. Ayrıyeten somonun böyle daha gösterişli olsun diye sterlin ve pound'dan yapmış olduğum Bahama usulü avokadolu lime sosum. İçinde de maydanozlu dolar ezmem var. Yanında da son olaraktan julienne doğradığım dolarlardan yaptığım deep fry bir marinem var. Afiyet olsun şefim.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım Şeyma.
Bu ne ya? Ben yemem bunu. Nedir bu ya? Ha bir de anlatmaya çalış. Niye anlatmaya çalışıyorsun? Ağzıma attım un geldi yani. Neyi anlatıyorsun?
biz burada tabii her şeyden önce lezzet arıyoruz. Ama bizim mesleğin olmazsa olmazı o yemek pişecek. Senin maalesef somonun içi yenmeyecek kadar çiğ. Ee, o yüzden benim cevabım bu seviyede hayır.
Ben de, ben de hayır diyorum.
Zevkle hayır diyorum. Yani MasterChef senin ilk program değil.
Ay, ay, ay siz ne dediğinizin farkında mısınız? Benim yemeğimi beğenmemek nedir ya? Affedersiniz ama siz kimsiniz? Kimsiniz?
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı! Çık! Dışarı çık!
Ay bir de kovuyor. Ya sen kimsin de beni kovuyorsun acaba? Bir dakika sen göreceksin şimdi. Mehmet Şef'in beni kıskandığı apaçık ortaya çıktı. Kesinlikle beni kıskanıyor. Evet kesinlikle kıskanıyor. Buradan ona çok şey söylemek istiyorum. Onun ben var ya ta. Oh be rahatladım. Ay bunları görecek mi? Görmesin kız. Ay görürse görsün bana ne. Alo Engin, bana bu Bastır şefleri al.
Hangisini alayım aşkım?
Hepsini al aşkım. Üçünü de al.
Üçünü de tamam.
Danilo, Somer, Mehmet Şef. Bunların üçünü de istiyorum. Benim yemeğimi beğenmediler. Anlıyor musun?
Tamam aşkım, ben hemen alıyorum hepsini. Aha da aldım. Hepsi senindir aşkım.
Hadi bakalım. Siz kimle dans ediyorsunuz? Parayı bastırttım. Bastır şefi aldırttım. İsterseniz şu harika tabağıma bir kere daha bakın. Belki de yanlış denemiş olabilirsiniz diyorum.
Ben yemeğini çok beğendim, açık konuşacağım. Ciddi hiçbir hata yok. Ben senden de yemeğinden de razıyım. Şuradan girdiğin saniyeden itibaren tava ve teknik kullanmanla e, şef olduğunu gösterdin zaten. Sen bu yarışmada bu tarzını korursan ilerleyecek gibi gözüküyorsun. E, benden koskocaman bir evet.
Valla tava tutuşun, halin, hareketin, mutfağa çok yakışıyorsun. Bulunduğun noktanın üstünde bir yemek. Yani buranın üst seviyesinde bir yemek. Tebrik ediyoruz. Ben de evet diyorum.
Senin yeteneği çok. Yıldız gibi parlıyorsun. Çok lezzetli bir tabak yaptı. Muhteşem bir performans verdi. Ben de evet diyorum.
Ay inanmıyorum. Kazandım mı? Ya gerçekten. <laughs> Çok duygulandım gerçekten. Ağlamak istiyorum. Bastır şef bekle beni, geliyorum. Anlıyor musun?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım Şeyma.